Merhabalar sevgili perdeciler. Konya merkezli Ceyteks Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Mustafa Ceylan ve çok değerli çalışma arkadaşları geçtiğimiz hafta İzmir merkezde bir tatil etkinliği gerçekleştirdiler. Çok çok verimli geçen bu etkinlikte biz Perde Satıcıları Haber Portalı da yerimizi alarak siz değerli perdecilerimize güzel kareler ve röportajlar yansıtmaya çalıştık. Başta İzmir olmak üzere Akdeniz ve Ege bölgesinden de misafirlerini ağırlayan Ceyteks etkinliklerine ara vermiyor. Yani hızını hiç kesmiyor. 2020 yılı ürün kreasyonlarını görücüye çıkaran Ceyteks siz değerli müşterilerini düşünmeye devam ediyor. Tül ve fonluk çeşitleriyle sizlere hitap eden Ceyteks bir tatil etkinliği için kolları sıvadı. Tatil etkinliğinde hiçbir ürün götürmeyecek ve sadece siz değerli dostlarına tam bir tatil yaptıracak olan Ceyteks sizleri güneş, deniz, sosyal faaliyetler gibi güzel durumların içerisinde yer aldıracak. Evet, değerli sektör mensupları, Antalya Vom Deluxe Otel'de 26, 27, 28 ve 29 Mart 2020 tarihi arasında düzenleyeceği etkinliğine siz değerli dostlarını bekliyor. Eğer Ceyteks Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Mustafa Ceylan ile irtibata geçmek isterseniz 0532 778 08 13 nolu telefondan, Ege Bölge Sorumlumuz Sayın Burcu Mangırlı ile irtibata geçmek isterseniz 0507 097 74 ve 87 nolu telefondan kendilerine ulaşabilirsiniz. Evet, bu haberi ve daha fazlasını sosyal medya hesaplarımızdan da takip edebilirsiniz.